Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, balon gibi şişen, yapımı çok kolay, çok da lezzetli, fazlaca da yapıp buzluğa atabileceğiniz lavaş tarifim var. Lavaşımız için kabımıza bir su bardağı ılık su katıyorum. Bir su bardağı da ılık süt ilave ediyorum. Üzerine de bir paket instant mayayı katıyorum. Mayanın hızlı aktifleşmesi için de bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Maya eriyene kadar da karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde de un katmaya başlıyorum. Üzerine de bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Elimle yumuşak bir hamur elde edene kadar da yoğuruyorum. Tekrar un ilavesi yaptım. Unu mutlaka kontrollü katalım. Çünkü her unun kıvam aldırması gerçekten farklı oluyor. Ben hamurumuzu güzelce yoğurdum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Hamurumuz oldukça yumuşak, çok hafif de ele yapışan bir hamur. O yüzden unu lütfen kontrollü katmayı unutmayın. Hamurumun üstünü kapatıyorum ve güzelce de örtüyorum. Bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurumuzun mayası gelmiş, neredeyse taşacakmış. Hemen şöyle açıyorum. Hamurumuzun havasını bir aldırıyorum. Tezgaha çok az un serptim ve hamuru tezgaha alıyorum. Çok fazla un serpmeyin, hamurunuz sertleşir yoksa. O yüzden çok az unla işlem yapıyorum burada. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Şöyle küçük bir mandalina büyüklüğünde bezeler tutuyorum. Un serptiğim bir tepsiye alıyorum bezeleri. Ben on beş tane beze tuttum. Üzerine de şöyle birazcık un serpiyorum bezelerimin. Üzerine de bir bez örtüyorum. Bezelerim kurumasın. Eğer vaktiniz varsa bir on beş yirmi dakika kadar bezeleri mayalandırmaya bırakabilirsiniz. Ben gibi vaktiniz yoksa da hemen açıp pişirmeye başlayabilirsiniz.
Bir tane bezemizi alalım. Üzerine de biraz un serpelim. Merdane veya oklavayla açalım. Tavamızın büyüklüğüne göre açalım ve fazla unlarını da silkeleyelim. Ben böyle hemen önden birkaç tanesini açtım ve pişirmeye geçiyorum. Diğer kalanlarını bir yandan açıp bir yandan da pişireceğim. Isıttığım tavama bir adet lavaşı katıyorum. Göz göz olmaya başladığında da çeviriyorum. Sık sık çeviriyorum. Çok kısık ateşte de pişirmeyin, lavaşlarımız kurumasın ve sık sık çevirin. Lavaşımız pişti. Bir sofra bezinin arasına alıyorum. Bütün lavaşlarımızı pişirdim. Sizlere de şöyle göstereyim. Gerçekten hepsi de çok güzel oldu. Yumuşacık. Hemen şöyle düreyim. Gördüğünüz gibi hiçbir kırılma yok. Çok da yumuşak.